Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel bir yazma var. Desenini çok beğendiğim bir yazma. Bu yazmanın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın güllerine de desen olarak güzel uyumlu olduğunu düşündüğüm bir model. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazmanız yeterli. bin doksan sekiz numaralı videoda yazmalarımı nasıl tığladığımı anlatmıştım. İstek üzerine daha önce. Yazmalarımı her zaman iki zincirle tığlıyorum. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullanarak tığladım. Çimenimi de bu ipimle yapacağım. Çiçekler için yazmamın içerisinde iki renk var. Ana renkler. Altın Başak marka yirmi iki numara ve Altın Başak marka yüz kırk beş numara böyle nar çiçeği tonunda ipim. E, tığım yirmi iki numara olacak oyamı yaparken. Dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilirsiniz. Ama ben bu ara hep yirmi iki kullanıyorum. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Tığımın ucuna ipimi bir kez doladım, geldim. Şöyle tığ battının altından ikişer ikişer çıkarak minik bir trabzan yapıyorum ve çimenimi böyle başlıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Trabzanımın önünden girip kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çekiyorum, bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya yine iki iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim, bir kere doladım. Bir sonrakine yine iki iki çıkıyorum. beş tane zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya girdik. iki iki çıkıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümleyerek şöyle minik kirpikli trabzanlar yapıyorum. Ara çimen olarak altışar tane yapacağım bunlardan. Şimdilik dört tane yaptık, yeterli. Hemen çiçek yuvamızı yapalım. Bir zincir çekiyorum, bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim, iki iki çıktım. iki zincir çektim, bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim, iki iki çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Geri döndüm. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Arada bir tane trabzanım kirpiksiz oldu. Üstüne bir zincir çekiyorum, bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya geçtim. Yine ikişer ikişer çıkıyorum. Şöyle trabzanım oluştu. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. sekiz zincirimle, sekiz hatta dokuz çekelim. dokuz zincirimle oyamın ters yüzünü döndüm. Bir önceki boş bıraktığım trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum. Üstüne iki zincir çektim. Örneğimin düz tarafına geçtim. Burada bir defa doluyorum. iki iki çıktım. Bir defa doluyorum. iki iki çıktım. İkinci trabzanım bir defa doladım. iki iki çıktım. üç. bir doluyorum.
dört, beş, altı. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Yine bir kere doladım. Yine altı tane daha trabzan yapıyoruz. üç oldu benimki, dört oldu. bir doladım. İkişer ikişer çıktım. beş, bir doladım. iki, iki çıktım. altı. Üstüne iki zincir çektim. Kendi yuvasına sık iğne ile tutturdum. Şimdi burada düzensiz bir görüntü oluşmaması için alttaki trabzanımın da önünden kirpik düğümler gibi bir sık iğne yapıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Tığ battının altından girdim. iki iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir zincir çektim. Bir kez doladım. Yine beş zincirimi çekiyorum. Trabzanımın üzerine kirpiğimi yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. Trabzanımı yaptım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir zincir çektim. Bir doladım. Şu anda dördüncüyü yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir doladım yine. beş tane kirpikli trabzan oldu. Bir tane daha yapacağım. Altıncı. Hemen kirpiğimi düğümledim. Şimdi çiçek yuvası yapıyoruz yine. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battının altından girdim. iki iki çıkıyorum. Kirpik yapmıyoruz. iki zincir çekiyoruz onun yerine üzerine. Bir defa doladım. Sonraki tığ battıya geçtim. Yine iki iki çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığımız trabzanımızın önünden kirpiğimizi düğümledik sık iğne yaparak. Bir zincir çektim. Bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya geçtim. İkişer ikişer çıkıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta kirpik yapmadan bıraktığım trabzanımın tepesinden sık iğne ile ipimi tutturuyorum. İki tane üstüne zincir çekip örneğimin düz yüzüne tekrar geçtim. Bir defa doluyorum. Oluşan yuvadan girdim. iki iki çıktım. Bir doladım. Oluşan yuvadan girdim. İkincisi. Üçüncü trabzan. dört, beş, altı. altı tane yaptık. Üzerine bir, iki, üç zincir. altı tane daha yapıyoruz. İkili trabzanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Üstüne iki zincir çektim. iki zincirle yuvamızdan tutturuyorum. Bir tane de alttaki trabzanımın önünden kirpik düğümler gibi sık iğne yaptım. Böylece düzensiz bir görüntü oluşmasın diye üstüne yine bir zincir çekip şöyle iki iki çıktım. Trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bu şekilde altı tane kirpikli trabzan, bir tane çiçek yuvası olacak şekilde örneğimi ilerletiyorum. Ben şimdi birkaç tane daha çiçek yuvası yapayım arkadaşlar. Sonra e, çiçeklerinin yapımı için, üst kısmının yapımı için beraber devam edelim. Ben oyamın çimenini biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde bu çimeni örerek yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Zor bir çimen değil zaten, kolay bir çimen. Hemen çiçeklerimin yapımıyla devam ediyorum. Önce nar çiçeği ipimle başlayacağım. İlmeğimizi oluşturalım. Geldik hemen şöyle birinci çimenimizden. Arada üç zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık. Şöyle yakından göstereyim size. Boşluktan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek zincirimin altından giriyorum. Tuttuğum ipin içinden geçiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmeğimi bu şekilde oluşturdum. Hepsini birden topluyorum, düğümlüyorum. Eğer düğümlemeden hemen gelip yeşil yuvanıza tutturursanız burada fasulye biçiminde olur. Eğer yuvarlak olmasını istiyorsanız burada bir defa düğümlemeniz gerekiyor. Geldim üç zincirli yuvamdan şöyle ipimi sık iğne ile tutturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı zincir çektim. on altı tane zincirim. Şöyle döndüğümüzde tekrar yuvamıza ulaşmalı. Eğer sizinki daha sıksa, yetişmiyorsa birkaç tane ekleyebilirsiniz. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta yine aynı yeşil yuvadan Zincirimin ucunu sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta şöyle fıstığımızı öne doğru yatırdık. Tığ denk gelirse eğer biraz düzensiz görünebilir. Sık iğne ile zincirimin altından girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki tane yan yana sık iğne yapıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane sık iğne. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane sık iğne. Bu kirpiklerden, bu beş zincirli kirpiklerimizden on tane yapacağız. Yine beş zincirimi çektim. iki tane sık iğne. iki, dört, beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane sık iğne. iki, dört, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. iki tane sık iğnemizi yaptık. dokuz oldu. iki, dört, altı, sekiz, dokuz. Hemen yatırıyoruz fıstığımızı artık. onuncu. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tek sık iğne ile tamamlıyoruz. Burası bitiş noktası olduğu için tek sık iğne yeterli. Bir tane de yeşil yuvamızdan sık iğnemizi yaptık. Üstüne sıkıca zincirimi çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Şöyle oldu. Örneğin hemen diğer çiçeklerimi de yapıp ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamı tamamladım arkadaşlar. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Bittiğinde örneğim bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar dileyelim. Yakın plan fotoğraflar Instagram'da olacak, Oya Hanım sayfamda. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese kolay gelsin.